Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve bu videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere çantamda neler var videosu çekiyorum. Yıl 2025 olsa bile bu video benim en çok izlemeyi sevdiğim videolardan bir tanesi. Öncelikle ben bu çantayı yaklaşık 2 sene önce almışımdır diye düşünüyorum. Üniversite 1. sınıftayken aldım ben. Şu an 3. sınıftayım. Ben üniversitede derslerde böyle orta boyda, yaklaşık şu boyda defterler kullanıyorum. Bu defteri içine sığabilecek işte kitap ve bayağı bir eşyanın sığabileceği bir çanta arıyordum. Ve bu çantayı da Trendyol'dan bulmuştum. Derinliklere inersem siparişlerim bölümünde bunun linkini zaten açıklama kısmına ekleyeceğim. Çok memnunum ben bu çantadan. Çünkü yani dayanıklılığı, bu tarzı, iç yapısı benim çok hoşuma gidiyor. Sadece zincirleri birazcık renk değiştirdi. Çantanın içi kocaman. Bayağı bir şey alıyor ve çantanın içerisinde de bir göz daha var. Öncelikle zaten benim kitabım çıkıyor. Her zaman yanımda kitap olmasına dikkat ediyorum. Ben bu kitabı BKM'den almıştım. Daha çok böyle kendini geliştirme kitapları okuyorum. Öz gelişim kitapları ve psikolojiye de gerçekten ilgim var. Bu güzel bir kitap. Böyle konu konu bir küçük bir olay anlatıp burada onun hakkında açıklamalar yapıyor. Basit anlatımlı geldi bana. Eğer sizin ilk okuyacağınız kitaplardansa, hani daha yeni yeni başlayacaksınız bu tarz kitaplar okumaya, bu kitabı öneriyorum. Daha sonrasında 2025 planlayıcı ajandam çıkıyor. Bu ajandayı bana bir arkadaşım aldı. Yılbaşı çekilişinde hediye olarak. Boyutu da çok güzel. Aynen ben bu boyutta defterler kullanmayı çok seviyorum üniversite içinde. Bunları bu arada kullanmaya kıyamıyorum şu an ama ben planlı ve programlı olmayı çok seviyorum. Her zaman düzgün ajanda tutuyor muyum diye derseniz maalesef o kadar düzgün tutmuyorum ama 2025'in hedeflerinden birisi de bu. Mesela bu Şubat ayı. Şubat ayının bu şekilde küçük küçük karelerde de notlar alabilirsiniz ve gün gün de ayrılıyor. Daha sonrasında direkt elime gelen cüzdanım geliyor. Ben bunu da Trendyol'dan almıştım. Ben mor rengi çok seviyorum bu arada ve bildiğim kadarıyla mor parayı çekiyormuş arkadaşlar. İç dokusu vesaire güzel. Bayağı bir bölmesi var. Yapı olarak da boyut olarak da küçük olduğu için ben çok tatlı buluyorum. Bunu da dediğim gibi linkleyeceğim. Daha sonrasında el kremim çıkıyor. El kremi Watsons'ın bu kendi markası zaten direkt Watsons yazıyor. Ruby el kremi. Ama bunun kokusu gerçekten çok güzel. Bir tane kalem çıkıyor. Bu Rotring'in jel kalemlerinden. Bu da zaten ajandamda not tutabilmek için. Kalem demişken bir kalemimiz daha var. Bu da fosforlu kalem. Kitap okurken altını çizmek için bu kalemi de her zaman yanımda bulunduruyorum. Daha sonrasında peçete çıkıyor. Bu benim Bursa kartım. Şu an burada ama şu an İstanbul'da tabii ki bunu kullanmıyorum ama yine de yanımda. Sonrasında Met'ten parfümüm çıkıyor. Bu parfümü de bana bir arkadaşım <laughs> hediye aldı yılbaşı çekilişinde. Ben bu parfümü onda koklamıştım ve bayılmıştım gerçekten. Ama bu kokuyu kokladığımda dedim ki ya dedim ben dedim hani bunu almam lazım dedim. W213 bir tane çok ünlü bir parfüm muadili.
Neydi o ya? Arkadaşlar şu an ismini unuttum o parfümün. Şaka mı? Ekrana yazacağım bu arada. Artık birazcık sık parfüm kullanıp sık bitirmek istiyorum. Ben günün başında parfüm sıkıp daha sonradan çok yenilemiyorum. Ama artık yenilemem gerektiğini hatırlayıp ve elimdeki parfümleri bitirmek için çantama kesinlikle bir parfüm ekliyorum. Daha sonrasında şöyle ki 3 tane dudak ürünü çıkacak arkadaşlar. 3 tane dudak ürünüm çıkıyor. O günün dudak kombosu neyse onu kesinlikle çantama koyuyorum. Örnek olmak için size bir çok kolay bir combo göstereceğim. Bu Blistex'in herkesin bildiği nemlendiricisi var yanımda. Benim iki tane bu şekilde şeffaf nemlendiricim var. Birisi Blistex, birisi Yves Rocher. Zaten kanalımda bir sürü videoda Yves Rocher var. Ama Yves Rocher'yi hani gece bakım yaptıktan sonra uyumadan önce sürüyorum. Ama Blistex'i dudak kombolarımda sürüyorum. Çünkü verdiği nemlilik tam yerinde. O nane aroması falan çok güzel. O yüzden bu kesinlikle yanımda oluyor. Çantam devriliyor bu arada içi boşaldığı için. Daha sonra bu Emily 203 var. Yani bu zaten mükemmel bir renk. Yani bunun üzerine çok konuşmaya gerek var mı? Şu an sanıyorum ki tüm Türkiye'de var yani. Ve Kiko'nun bu 17 numaralı gloss'u var. Bu gloss hakkında da yorumlarım videolarımda var. Kesinlikle shortslarıma ve videolarıma bakmanızı öneririm. Bir tane allık çıkıyor. Bu da Show by Pastel'den 51 numaralı. Bunun hakkındaki yorumu da videomda yapmıştım. Şöyle ki ben allık çok seviyorum yani. Önceden bu kadar allık kadını mıydım? Hayır, ama birazcık daha makyaj doğru yapmayı öğrendikten sonra allığın gücü adına yani o verdiği renk canlılığı seviyorum. Eğer o gün böyle çok temiz bir makyaj yaptıysam, yani böyle inanılmaz yüzümü pudralamadıysam, fondöten yoksa sadece krem allık sürdüysem allığımı da yanımda alıyorum ki üstüne tazeleyeyim diye ve kolay uygulanabilecek bir ürün alıyorum. Hani ben bunu direkt parmağımla uyguluyorum. Pudram çıkıyor. Bu Yves Rocher'in pudrası. Normalde bu pudradansa ben başka bir pudram var transparan, onu da koyuyorum ama şu an yanımda bu vardı. Dediğim gibi şu an çünkü yurtta değilim, evimdeyim. Bu pudranın içerisinden zaten puf puf, artık buna ne derler, pufidik işte şu var. Bunun ismini şu an hatırlayamadım bu arada. Şaka değil. Benim cildim karma bir cilt ama T bölgem yağlanıyor. Çok yağlanma görüntüsünü de sevmiyorum. Dışarıda kalacağım süreye bağlı olarak eğer çok uzun süre dışarıda duracaksam bu pudramı da yanıma alıyorum. Bu pudranın performansını da beğeniyorum ama birazcık yenilemeniz gerekiyor bence. Arkadaşlar büyük bölümdeki her şeyi gösterdik bu arada. Artık küçük bölümdekilere geçelim. Buraya da hani kaybolmaması gereken şeyleri koyuyorum. Bir tane tokamız çıkıyor. Daha sonrasında da kulaklığım çıkıyor. Bu Jabra Elite 3 kulaklığım var.
İki tane daha minnak parfümler çıkıyor. Bunlar biz çarşıda yürürken Bargello çalışanları elimize vermişti. İkisi de kadın parfümü. Birisi 234, diğeri de 234 bu arada, aynısının iki tane. Artık parfüm bitirmek istediğim için elimdeki şeyleri, bunları da çantama atıyorum. Ama bu minnak parfümler bence mantıklı yani. Aklıma gelmişken Bargello'nun bu minnak parfümlerine bakılabilir. Bilmiyorum sizin öneriniz varsa. En son araba anahtarı çıkıyor. Şöyle ki araba benim değil, <laughs> babamın ama evdeyken ben kullanıyorum. O yüzden bunu da çantama koyuyorum ki kaybolmasın diye. Evet, bu kadar fazla şey alıyor bu çanta. Biz senden razıyız yani. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar.